Dünya devi Real Madrid'in genç yıldızı Arda Güler, Fransız L'Equipe Magazine dergisine özel bir röportaj verdi. Milli futbolcu, transfer sürecinin perde arkasını, Xabi Alonso ile yaşadığı değişimi ve kendisine yapılan Mesut Özil benzetmelerini anlattı. Röportajda, yirmi yaşındaki Türk yetenek, Real Madrid'de ilk on birin vazgeçilmez isimlerinden biri oldu. Sezon başından bu yana özellikle Kylian Mbappe'yi etkileyen performansıyla dikkat çekiyor, ifadelerine yer verildi. Mbappe Arda Güler karşılaştırması hoşuma gidiyor. Cristiano Ronaldo Mesut Özil ve Kylian Mbappe Arda Güler karşılaştırması hoşuma gidiyor. Büyük işler başardılar. Ancak önemli başarıları her zaman takım elde eder, asla sadece iki oyuncu değil. Sadece bir bakışı yeter, Kylian Mbappe'nin yetenekleriyle benim yeteneklerim birbirini iyi tamamlıyor. Birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Bazen maçlardan önce, bugün şunu, bunu yapmalıyız diye konuşuruz. Ama öyle akşamlar da olur ki, sadece bir bakış yeter, ilk A N T R E N M A N I M D A anladım. Real Madrid'e transfer olduğum zaman, artık dünyanın en büyük kulübünde olduğumu biliyordum. Ama ilk antrenmanımdan itibaren, burada oynayacak kaliteye sahip olduğumu anladım. Burada başarılı olacağımdan hiç şüphem olmadı. Juni Calafat, scouting sorumlusu, bana en başta planı anlatmıştı. Bana ilk yılın zor olacağını, çünkü sadece Türkiye'yi tanımış bir genç oyuncu için başka türlü olamaz demişti. Luka Modric ve Toni Kroos gibi isimlerden sonrası için buraya geldiğimi de eklemişti. Her şey net ve samimiydi. Kaleci ol, dese eldiven alırım. Xabi Alonso bana, sen içgüdüsel bir oyuncusun, sahada bir savaşçısın, dedi. Onun futbolunda rakip yarı alanda birebir mücadele çok önemli. Agresif bir karakter istiyor. Ben de ona tamamen güveniyorum. Eğer bir gün bana kaleci ol derse, eldiven alırım, İspanyol medyasından büyük övgü. İspanyol medyasının haberine göre ise, Xabi Alonso Arda Güler'in Kylian Mbappe ile olan uyumundan son derece memnun. İspanyol çalıştırıcının genç futbolcu için paslarıyla forvetleri parlatan bir dahi ifadesini kullandığı belirtildi. Piyasa değeri altmış milyon euro, yirmi yaşındaki orta saha oyuncusu, bu sezon Real Madrid ile on maça çıktı ve üç gol atıp dört asist kaydetti. Transfermarkt verilerine göre, güncel piyasa değeri altmış milyon euro olan Arda Güler'in İspanyol deviyle iki bin yirmi dokuz yılına kadar kontratı bulunuyor.